Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda şeytan bıçağı kılıfını tanıtacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar bu kılıf bilgileri şu şekilde. Rüzgarı görmezden geliyor. Açısı dar, ortalama bir açısı var. Biraz yüksek ama alçağı görmüyor. Dikey olarak vurur, yani düşerken ivmesi böyle eğimli değil de dümdüz dimdik düşüyor aşağı. Yüksek hasar verir. Evet, çok yüksek vuran bir kılıf olduğunu söylememe gerek yok. Kargıya veda ettik, artık baloncuk kullanıyoruz. Atağımız da bol oldu. Çok iyi bir agresif hesap örneği olacak. Lanet olsun dostum. Şimdi şeytan bıçağını göstereyim. Bir de nasıl yapıldığını da gösterelim. Soranlar olacaktır illa. Demirci, füzyonlama, diğerleri. Buradan böyle arıyoruz. Şeytani kılıç. Burada. 180 silah kılıfı parçasına bir haftalık şeytan kılıcı yapabiliyorsunuz. Pahalı değil. Şimdi nasıl kullanıldığını gösterelim. Öncelikle buhar fabrikası etap 1'de tavsiye etmiyorum. Burada kullanmayacağız. Kullanmanız gereken etapları söyleyeceğim ben. Burada kullanılmayacak. Buhar ST1'de kullanılmaz. Buranın en iyi silahı olan zıplayan bombalarla giriş yaptım. Bu video hem şeytan bıçağı rehberi hem de hangi etapta en iyi silah hangisi onu gösteriyorum aynı zamanda. Bu zıplayan bombaların da özelliği pasifi üçlü arkadaşlar. Yani ben üçlü basmamama rağmen üçlü basmıyorum. Bak hiç üçlü yok ama üçlü atıyor. Özelliği bu. Yani siz çarpı 3 bastığınızda güç kaybediyorsunuz ya. Bunda artı 1 artı 1 bastığınız için aşırı yüksek vuruyor böyle. Artı 1 artı 1 yapınca. Yani üçlü atmadan üçlü atmış oluyorsunuz. Büyü saldırısını çok verimli kullanmış oluyorsunuz. Bu da sizi çok yüksek vurdurtuyor povsuz. Povlu iyi vurmuyor. Povsuz daha iyi. Povu aşırı fena gömüyor. Çok çok fena gömüyor. Nükleer bomba gibi neredeyse. Bir de sekerek gidiyor. Onu da gösterelim. Videoda ekstra bilgi olsun. Bir hız daha fazla atsam buradan böyle tutuyordu. Bu şeytan bıçağını birinci etap kullanmıyoruz. Diğer etaplar kullanıyoruz. Buhar fabrikası için. Şimdi etap 2'de şeytan bıçağı kullanılabilir. Tavsiye ediyorum. Açı hızını göstereceğim zaten. Taktım. Başlayalım. Umarım internet gitmez. En son internet gitti video çekerken atamadım. Bu yüzden geç geliyor bu video. Bu haritada rüzgar kuvvetli. Moruk, rüzgarın kuvvetli falan olduğu yok. Lagına başlarım ama. Heh, tamam, düzeldi. Bu şeytan bıçağının açısı düşük olduğu için aşağı tarafa vuramazsınız. Sol alt ve sağ alta vuramazsınız. Şimdi ben geri gidiyorum. Geri nereye kadar gidiyorum biliyor musunuz? Açım değişmeden bir adım öncesine gidiyorum. Sol en arkaya açım değişmeden bir adım öncesi. Açı hızları vereceğim, merak etmeyin. Üçüncü etapta da üçlü atmayacaksınız. Çünkü üçlü atarsanız böyle oluyor. Sol üstün açısı 42-73. Evet, bir tanesi düşüyor. Ama 40-75 yaparsak düşmez herhalde. Deneyelim de. 40-75 üçlü atarsınız herhalde. Bakın açı değişmeden 40 açı olduğunda duruyorum direkt. Şuradan bir 40-76'yı attım.
Tamam, 40-76 üçlü yiyormuş. Bilginize. Şimdi bunu öldürmeyeyim. Ben size diğer açıları da göstereyim. 2 tane 40 açıyla, 2 tane de 50 açıyla açımız var. Şimdi diğer açımız sol orta 40-64. 40-64 ortaya vuruyor. 40 açıları gösterdim. Sol orta 40-64. Sol üst 40-76. 40-76 üçlü değiyor ama diğerlerini tekli atacaksınız dediğim gibi. Diğerini gösterelim. Arkadaşlar bir diğeri sağ üst için 50-82. 50-82 net vuruyor. Lan bir adım fazla ileri gittim herhalde. O yüzden olmadı. Bakayım bir. Evet, buna da dikkat etmek lazım. Ben muhtemelen bir adım fazla gittim çünkü normalde oluyordu. Evet, bir adım fazla gitmişim. Tamam. Şimdi tam o noktadayım. 81 deneyeceğim. Bakalım 81 nasıl? Evet, 82 arkadaşlar. 50-82. Burası 50-82. Arka tarafı da 85. 50-82 attım. Bakın bu sefer tuttu. Tam doğru yerde durmak gerekiyor. Bir adım bile fark ediyor gördüğünüz gibi. Ben bir adım fazla gittim, takıldı orada. Ama tabii ki kendinize farklı açıda bulabilirsiniz. Daha kolay açılar mevcut. Diğeri de 50-85. Onu da gösterelim. 50-85. Zınk diye vuruyor orayı. Net. Tamam. Sağ orta 50-85. Sağ üst 50-82. Sol orta 40-64. Sol üst 40-76. Tamam. Burası bitti. Başlayalım. Etap 3'e. Etap 3'te tavsiye ediyorum ama belli bir noktası var. Oraya gitmeniz gerekiyor. Ve bunun da iki tane açı hızı var. Sol arkada doğarsanız direkt aşağı uçun. Benim gibi bir yerde doğarsanız da şuraya uçun. Göstereceğim şimdi. Buraya uçun. Direkt aşağı uçmayın, yanarsınız. Buradan en sol köşeye, en sol köşeye geçtiğinizde açı 25 olacak. Bir adım ileri en köşeden 19 açı 100 hız. Zınk diye girer. Şuradan 900 denemeyin. Burada 900 diye bir açı var. Onu denemeyin, olmuyor. Şimdi bu bizi ileri attı ve ben geri dönmek istemiyorum. O zaman en düşük açı olan 23'ten 80 hız atıyorum ve direkt içine giriyor. 79 da olur. Ha, seni uçuracağım. Ben de seni uçuracağım şimdi, bekle. Etap 4 vakti. Sonra da deniz kızını göstereceğim. Etap 4 en kolayı. Havadaki bir cisme dümdüz vuruyorsunuz. Özellikle solda doğarsanız daha kolay. Bu mermilerin nasıl düştüğünü de göstereyim size. Göstermedim. Göstereyim bakın şimdi. Full abanıyorum şu an. 50'ye 37 attım. Bu altı temizler herhalde. Aynen. Bunları temizliyorum ki gücüm artsın. Mermiler bu şekilde düşüyor. Havada giderken eğimli düşmek yerine dimdik düşüyorlar. Dinozoru vurmak biraz zor olabilir.
Sağdaysanız hep belli bir açıdan dinozorun vücuduna hedef alarak 100 hız atın. Ama soldaysanız benim gibi konumuna bağlı olarak belli bir açıdan 70-80 hız gibi bir hızda üçlü atın. Mesela ben 43-75 attım. Çünkü kafasına vuramıyorsunuz, ayaklarına vuramıyorsunuz, kuyruğuna da vuramıyorsunuz. Hatta boynuna bile vuramıyorsunuz bazen. Hitbox'ı bir değişik bunun. Hamam böceği gibi headshot yemiyor. Gerçi hamam böceği o kadar iyi bir örnek olmadı. Polat Alemdar diyelim biz buna. He, bakın böyle mesela. Vücuduna hedef aldım 45'e 100. Direkt gider. Bu etapta bu şekilde kullanın. Buhar fabrikasını göstermiş olduk. Böyle drop mu olur ya? Sıra deniz kızında. Deniz kızı etap 1'de tavsiye ediyorum bu kılıfı. Kullanın. Şunu sakın unutmayın. Kılıf rüzgardan etkilenmiyor. Kesinlikle. Hani her hedefinizi hep aynı hız atarsanız vurursunuz. Noktayı göstereyim bakın. Şu taşın üstünde 41 açıdan 68 ve 69 hız. 69 atıyorum genelde, en çok 69 vuruyor. Dümdüz sıkın abi, rüzgar fark etmiyor. Rüzgara hiç bakmanıza gerek yok. 40 açı 67 hız atarsanız 10 mesafe gidiyor. Bunu da söyleyelim. 40-67 10 mesafe gidiyor. Bunun tablosunu çıkarırım ben muhtemelen. Ama cetvel kullanmıyorum ve bu server'a karşı kendimce boykotta olduğum için kullanmayacağım. Ama 40-67 10 mesafe net. Şimdi etap 2'ye gelelim. Arkadaşlar etap 2 zor. Belli bir nokta var, göstereceğim. Evet. Burada 4 sıralı doğuyorsunuz genelde. En arkanın bir önünde doğduk biz. Arkadaşlar bu en arkanın bir önünde 62 tam 100 atarsanız tutuyor. 99 beta 98 tutmaz, sadece 100. Ama ben azıcık geri gidersem şöyle bir şu noktaya gidersem 61 açıyı buldum. 61 açı olmayacak. 62 açı en az 98 hız en ucuna atar. Aynen. Şu akbabaya bakıp ona göre söyledim. Arkadaşlar şimdi en arkada doğduysanız 5 adım ileri gidin. 5 adım. Ve açınızı 62 yapıp en az 98 hız atın. Bu olduğum yerden 62 en az 98 atın. Evet, yarasaları... Ne yarasası oğlum, etap 4'teydi o, pardon. En fazla bu köpek balığının gözüne kadar vurabiliyorsunuz ileri. Onun dışında daha ileri vuramıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Yani en fazla mermi bu kadar ileri gidiyor. En az 98 atmanız gerekiyor. Şimdi etap 3'e geçelim. Yani etap 2'de bu silah ucu ucuna tutuyor, zar zor. Bir açıda tutuyor, o da en az 98 hız. Rüzgar fark etmediği için her şartta tutacaktır ama yarasalar öne çok gelirse böyle sıkıntı olur. Şimdi etap 3'te kullanmayacaksınız arkadaşlar bunu çünkü alttakilere vuramazsınız. Malum eksi açıda atarken hani direkt yere saplanır mantıken. Hani direkt aşağı düşer mermi. Atamazsınız. Bu etap yine bu balon silahını, pardon ne balonu lan şey bu. Bilye işte ya da cille, biz cille diyoruz bunlara. Bursa'da meşhurdur cilleler. Biz cille diyoruz abi. Bir de çizgi film vardı Cille. O yüzden ondan ağzımıza takılmıştı. Neyse şimdi bu etapın açısı 5.45'tir. Böyle dümdüz abanın.
Yıkılın lan. Gene buranın açı hızları göstereyim de size lazım olur. Bu dağın tepesinden 5 açı 45 hız. Yukarıda 35 açı 70 hız. 35-67 daha iyi olur gerçi. Bakacağız. Şöyle 35-68 attım. Çok öne gelirlerse 65 hız falan atarsınız ama siz bunu 35-70 olarak aklınızda tutun. Arkaya giderlerse. 35-72 falan atarsınız. Şimdi etap 4'e gelelim. Arkadaşlar etap 4'te tavsiye ediyorum. Takın. Bayağı iyi. Kutu yok etmede falan bayağı iyi. Bu ara ST1 ve Deniz Kızıl ST3 hariç takabilirsiniz. Deneme alanında da takın. Bayağı güçlü vuruyor. Şimdi açılarını gösterelim. Burada 66-100 var. Şu bayırın en ucunda şuradan 66-100 en sağ kutuyu vuracak. 65 yapmayın, takılıyor. Evet. Ama ucundan vuruyor. 99 veyahut da 100 hız. Buradan 75-57 uca. Tamam, tuttu. Bu arada her zaman orta kutuyu kesin önce çünkü ondan yarasa çıkmıyor. Tepedeki ortada. Buna 70-93 yer herhalde. Yok. Biraz fazla attık. 70-93 buradaki sağa geçerseymiş. Ha, şimdi 70-92 mesela. 93 değil 92 atalım biz. Ben de her açıyı bilmiyorum. O kadar da değil ama %90'ını biliyorum. Mesela göstereceğim bir tane daha en sağ vurmak için açı. En sağ açıları ezberledim. Sol tarafa vurmak için gösterelim. Sol tarafa vurmak için buradan sol tarafta ortada ya. 76'ya 52 atıyorum. 3'ü de yiyor. 75-52. Bir açı yüksek tutmuşuz. Ondan olmadı. Sola giderse de şöyle yapıştırın 73-55'i. Şimdi en sağ kutuya vurmak için ikinci açıya gelelim. Sol taraftan da açılar var. Onları da pardon, sağ taraftan da açılar var. Onları da göstereceğim sonraki denemede. Şimdi buradan 61'e 82 yer bunu. Oo, yarasaya takıldı. Neyse, kutuyu kırdık. Arkadaşlar Poseidon'a belli bir açıda yüksek hız atın. Havadan düşük hız atmayın. Mesela burada 55'e 42 gibi bir şey atmayın. Onun yerine böyle 40-59 saplayın. Anlatabiliyor muyum? Aynı zamanda size şeyin açısını göstereyim, bu karşı tarafın bazı açılarını. Ölmem önemli değil. Siz öğrenin yeter. Deniz Kızı ST4 hakkında bir bilgi daha verelim. Buradan buraya giderseniz geri dönemiyorsunuz. Genelde dönemiyorsunuz. Genellikle dönemiyorsunuz, uçmanız gerekiyor. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi diğer açıları göstermeye gelelim. Benim 440 euro uzun olduğu yerden 56'ya 64 atarsanız harika bir açı elde edersiniz. Tam ortaya vurmalık. Her taraftan vurur bu. Buradaki ne tarafa giderse gitsin vurursunuz net. 56-64 her tarafı vuruyor. Yukarıdakine vurmak için buraya gelmeniz gerekiyor.
71-61. 71-61 ortada değilse tutar. Evet. Köşede veya soldaysa 71-61 atın. Ortadaysa 59-58 falan atın. Aha, öldük. Bazı kısımları tam gösteremedim. 1000 kupon ne amk. Ulan 97 attım. Evet. En az 98. Şuradan uçayım. Bu arada sandıkların yanına uçmayın. Direkt tek yersiniz. Yazı bile yazmıyor. Kaç vurduğunuz bile yazmıyor. Dümdüz tek yiyorsunuz. Uçmayın. Ölümcül olur. Yapacağınız en büyük hata olur. Buradan, gerçi burası da tek bir adımda açı yükseliyor. Şurayı göstereyim. Bu sandık her zaman en ortada çıkar. Durun. 79'muş açı. 80 yapalım. Tamam. 80-52, 80-54, 80-53 falan filan. Buradan 80-53 atarsınız buna. Şimdi uzaktakini göstereyim. Şuradan 65 yüzü yer bu. Tabii 99 gitti ama olsun. Evet, 99 tamam vurdu. Bakalım daha ne kadar ileri atabiliyormuşuz. Ben bunu test etmedim çünkü. Şu arkadaki noktayı geçmeyin bak. Şurayı geçmeyin. Burayı geçerseniz uçmak zorunda kalabilirsiniz. Burada böyle durun. Yani 63 aşı yiyor muymuş? Yok, 64. En az 64. 64 yüzde sol uca gitmiyor. Buradan sol uca vuramıyorsunuz. Ama siz gidip de şey de atabilirsiniz. Göstereyim hemen. 56'ya 79 gibi bir açıda da atabilirsiniz. 56-85 attım. Evet, 56-85 burası. En sol uca şuradan 56-85. 56-64 atılan yerle aynı. Dediğim gibi her halükarda tutar 56-64. 69-60 atarım. Evet. 69-60'da sağ ve şeyi vuruyor. 3 tarafı birden vurabilen bir açı yok arkadaşlar. Şuradan 80-53 demiştik. Evet. Bu her zaman burada doğuyor ve hareket etmiyor en sağdaki. Onu dert etmeyin siz. Buradan bir de üçlü atma açımız var. Bunu da herkes bilmez, biz göstermiş olalım. Buradan 32'ye 100 tutuyor olması lazım. 31 100'e bakalım. Yavaş vurun hayvanlar. 30 vurmuyor. 31 ve 32 100 vuruyor. 33 atarsanız da üstteki mermi kafasının içinden geçiyor. Bu yamaçtan böyle 32 100, 31 100 size kalmış atabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlara yazın. Cevaplayacağım, merak etmeyin. Bu videodan sonra artık şeytan bıçağını Buhar ST1 ve Deniz Kızı ST3 hariç kullanabiliyor olmanız lazım. Her şeyi gösterdim. Biraz cesareti olan kullanır. Kolayca. Zaten çok yüksek vuruyor, rüzgardan etkilenmiyor. Dediğim yerlere geçip dediğim açı hızları atarsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi deneme alanında test edelim bunu. Tabii rakip bulabilirsek. Ulan rakip bulamayacakmış gibi hissediyorum çünkü oyun ölü. Ama bekleyeceğiz, hadi bakalım. Bak bir dakika bekledim. Hala yok.
Hoparlör atalım. Deneme alanı vs gelin lan. Yenerim bak, emin misin? Eminim kankam. Umarım eşleşebiliriz ya. Hamza videoyu izliyorsan selam olsun. Hadi ama dostum. Aha Hamza geldi. Kral mık. Hamza da emekçilerden bu arada ha. Kılıf nasıl gömüyor göstereyim. 40-67 atayım 10 mesafe. 66 gitti. Evet, kılıf iyi gömüyor. Kılıfın gömmesi iyi. Bu bıçak silahı var bilirsiniz. Statüleri, özellikleri süper öfke ateşiyle aynı. Ama seti falan var. O efsane kılıçla hemen hemen aynı gömüyor. Şu an Hamza benim videoda olduğumu bilmiyor tabi. Şöyle ilerleyeyim. 40. 72 tutar herhalde. Evet, tutuyor. Tuttu. Yok, çok ağır vurdum. Yazalım şöyle de. Bu POV nasıl gömüyor onu göstereyim. Bu illüzyon da güzel silah. Parabol atarsanız yüksek vuruyor. Aa, öldüm galiba. Veyahut da ıskaladı mı? İllüzyon da iyi gömüyormuş lan. Aa, uçuruyordu beni neredeyse. Neyse, bıçak silahı nasıl gömüyor ben de size onu göstereyim. Evet, POV'u geniş gömüyor. Normal hani. Şey gibi gömüyor ya işte dediğim gibi efsane kılıcı gibi gömüyor aynı. Uçta kaldık. Ben gidiyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şeytan kılıcı hakkında herhangi bir sorunuz kalmadığını düşünüyorum. Varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.